Selam herkese, yepyeni bir günden merhaba arkadaşlar. Şimdi benim doktoruma gidiyoruz. Artık hepinizin bildiğini düşünüyorum. Bilgiye gideceğiz. Hem şu dudak dolgularımı falan kontrol edeceğim. Hem de istediğim bir iki işlem var. Onları yaptırmak istiyorum. Hem yeni bir yer açmış, hayırlı olsun demek istiyorum. Çok güzel bir yermiş. Hem sizlere de göstereyim istiyorum. Gidiyoruz şimdi. Erkek kardeşimle birlikte yoldayız. Orada görüşürüz. <clears throat> Alo merhaba. Ya biz şimdi yoldayız, geliyoruz da bana konum atma şansınız var mı? Kapandı. Alo merhaba. Bana konum atma şansınız var mı acaba? Tamam, bekliyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun. <clears throat> Evet, şimdi geldik arkadaşlar. Şöyle çok güzel bir yere geldik. 17. Evet, 17. kata çıkacağız. Ha? Gel gel. Teşekkür ederiz. Evet, geldik arkadaşlar Bilgeciğimin yerine. Ay bakar mısınız nasıl güzel bir yer yapmış kendisine. Bayıldım. Şuraya bakar mısınız? O kadar hoşuma gitti ki her yer. Ay tüm dekorasyona bayıldım gerçekten. Evet. Bilgeciğimiz de burada.
Yani böyle şey.
<laughs> Bakar mısınız? Bayıldım. Güzeller güzeli doktorum ya. Ne kadar her videoda daha güzel gözüküyor resmen. <laughs> Vallahi.
Sen çekiyorsun o yüzden.
Değil mi? Vallahi burasına ben bayıldım. Aşırı güzel. Çok beğendim.
Onda da böyle hyaluronik asit var ama düz bağlı. Biraz oradaki cildi kalınlaştırır. Rengini açar. Yani kendi cilt...
Evet, şimdi arkadaşlar çenemi birazcık dolduracağız. Burnucumu dolduracağız.
Bir de sıkılaştırma mı yapacağım?
Aa, evet, azıcık da sıkılaştıracağız. Doktor bana şey dedi, sen dedi bir anda kilo mu verdin dedi. Evet dedi.
Hı hı. Çöküyor direkt.
Şuram benim eritici sıkmıştık ya, sonra kilo verdim.
Evet.
Hafiften orada deformasyon olmuş dedi.
Evet.
Sarkmış biraz dedi. Bir anda kilo verdiğim için sanırım.
Şu kısım daha çökük, şu kısım daha çıkık görünüyor.
Evet.
Şimdi bunların hepsini şey yaparız. Pürüzsüzleştiririz.
Olur.
Dudağını şöyle.
Ben hemen gelebilseydim. Sen hemen eline dağıtıyordun ya, orası geçerdi. Ben gelemedim.
Yok canım, bir şey olmaz.
<clears throat> Kendim de evde yapamam.
Düzeltiriz. Bakayım. Yo, iyi. Şimdi şuradaki şeyi yapınca daha da güzel olur hatta.
Aynen.
Çünkü o kalınlık daha iyi.
Dilime değdi şu an.
Boğazına kadar.
Azıcık olacak zaten de.
Zaten çok rötuşumuzu yapacağız neredeyse. Eskisini tamamlıyoruz.
Evet evet.
Zaten daha önceden vardı.
Aynen. Azıcık ucuna doğru azıcık kalsın.
Şimdi şurada şeyimiz var. Burası gayet güzel. Biz şurayı hafif eşitlersek muhteşem olacak. Çene çok acımıyor zaten, değil mi?
Hı hı.
Sen de dayanıklısın. Oo, süpersin Selda. Azıcık da öne doğru alıyorum.
Hı hı.
Çok az. Tamam. O acıtan hamleydi değil mi?
Evet.
Çok küçük bir tane daha yapacağım ama. Derin nefes al. Yolları sıkılaştırıyoruz.
Evet, şimdi de şu jawline'larımızı sıkılaştıracağız arkadaşlar.
Hollywood yanağı diyorlar ya buna böyle. Bunun için bişektomi de yapıyoruz biz. Ama bir yöntemi de böyle enjeksiyonla burayı sıkılaştırmak. Acıyor mu?
Hı hı.
Bunun pek şeyi yok.
Bitti. Bu hiç acımıyor ya. Evet, şimdi Bilge'den çıktım arkadaşlar. Ne yaptırdım? Dudağımın hafiften şurada bir asimetrik sıkıntısı vardı. Onu yaptırdım. Çene dolgusu bir de sıkılaştırma yaptırdım. İşte ben bir anda kilo verdim ya çok. O zaman şuralarımda hafiften derilerim yumuşamıştı. Onun için derilerimi sıkılaştırmak için bir işlem yaptırdık.
Yok, 10 lira fark var ya.
Bu arada Bilge'nin numarasını aşağıya bırakacağım. Gelmek isteyenler mutlaka bir arayın arkadaşlar. Bu arada bu asla reklam değil. Yıllardır takip edenler bilirler ki yıllardır hep geldiğim doktorum sadece bu yani.
Peki benim son tarih ne zaman sözleşmenin sonu?
Şimdi arkadaşlar eve geldik. Yani aslında eve gelip bayağı oldu. Birazcık şöyle şu üst dudağım hafiften bir ödemlendi. Onun için buz tutuyorum halen daha. İşlemlerim bitti. Çene dolgum, her şeyimi yaptık. Tabi biliyorsunuz ki artık videolarımdan. Böyle sık sık yaptırdığım için ödemler oluşuyor, geçiyor. Artık buna alışmış olmalısınız. Neyse şimdi kız kardeşimle birlikte diğer kız kardeşime geçeceğiz. Onda böyle çay kahve falan bir şey içelim dedik. Yine sesim kısıldı. Bu sesim Bursa'dan beri hiçbir şekilde düzelmiyor. Burada hiç düzelmiyor yani. Öyle şimdi taksiye bineceğiz. Hemen diğer kız kardeşime gideceğiz. Çünkü Aden çok özledi aileyi yine. Zaten Bursa'ya gelmemin en büyük amacı Aden'in aileyle vakit geçirmesi. Çok özledikleri için birbirlerine. Gideceğiz, orada biraz vakit geçirsinler. Aden çok sıkılıyor, çok bunalıyor bu evde. Hem çok oyuncağı yok. Biz oyuncak getirmedik. Yalnız çocuk yani ne yapsın ki kızların içinde canı sıkıldı doğal olarak. Şimdi gideceğiz öyle. Gidelim orada biraz işte vakit geçirelim falan. Öyle yani çıkıyoruz şimdi. 2 dakika daha tutayım da. Sonra çıkalım.
Mesela 100 liraydı şey, kişi başı 100 liraydı pansiyonlar.
Selam. Uzun bir aradan sonra, yani benim için uzun bir aradan sonra tekrar bu kamerayı açabilmek.
4 kişi buldular, 400 lira diyordu yaz ortası.
Ay gözüm seyirmeye başladı. Gözüm seyiriyor. Açtığım için şu an çok mutluyum.
Yani bilmiyorum işte sen bilirsin.
Şimdi çok güzel bir şey yaptırmaya gidiyoruz.
Ama pansiyonda hani gezmeli falan olursa yani.
Kocam Bey de yanımda. Kocam Bey'le de kavuştuk gördüğünüz üzere. Şimdi bir şey yaptıracağız. Heyecanlıyım. Gidiyoruz. Alpin Otel'de de biraz takılacağız bugün. Ben bir şey yaptıracağım zaten. Size de zaten bunu an ve an çekiyor olacağım.
Peki oraya gidelim.
Salonu balkona katacağız. İşte balkonu salona katacağız.
Ya <laughs> aşkım.
İşte Aden benim otele gidiyoruz babacığım.
Yani aynen.
Çünkü ben orada çalışıyorum.
Alp'in işine gidiyoruz. Onun işine konuk olacağız bugün.
Evet.
Ona göre haber
Evet.
Onlar konuk olacaklar.
verin de ben de ona göre buradan bir oraya gideceğim, bir oraya.
Ben de bir yere kaçacağım. Güzel olacak.
Ben her halükarda uyarım hepsine.
Bekleyin. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın ha. Hiç söylemiyorum bunu.
İster
Söylemesem de siz abone olun. Boş boş izlemeyin lütfen.
Birazdan görüşürüz. Evet, şimdi Alp'in oteline geldik arkadaşlar. Bir şeyler yiyeceğiz önce. Sonrasında da ben dövmeciye gideceğim. Bugün dövme yaptıracağım falan. Annem de burada bu arada. Evet, annem de burada bu arada. Biliyorsunuz annem bize geldi. Tabii ben kaç haftadır hiç, 2,5 haftadır hiç video çekmedim. Ama stokta videolarım vardı, bu yüzden çekmemiştim. Bugün yine başladık. Annem de bizde geldik, böyle işte yemek yiyelim. Oradan dövmeciye gideyim ben falan filan. Bugün böyle güzel bir gün olacak. Çok güzel dövmeler yaptıracağım yine. Umarım sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Şimdi dana fajita falan söyledik. Gelsin. Alp'le zaten yemek seçmeye gittiler. Onlar da bir gelsin. Sonra yemeğimizi yiyelim ve dövmeciye gidelim birlikte. Şöyle size buraya koyalım. Oo, benim oğlum ne aldı bakayım?
Hot dog aldık.
Anne ben
Nasıl Ezgi böyle yuvarlak ekmek?
sosis.
Sosisli mi yiyorsun? Ye bakalım hadi. Ice mi içeceksin yanına yoksa? Ay, çok güneş oldu burası.
Ha. Acı bakın.
Şimdi arkadaşlar dövmeciye geldik. Dövmelerimi de beğendik. Şimdi birazdan yaptıracağız. Aşırı heyecanlıyım. Benden sonra da Alp gelip dövme yaptıracak falan. Burada niye döndün sen yine ya? Neyse, Alp gelip birazdan da dövme yaptıracak. Bayağı heyecanlıyım. Annemle Alp'i otelde bıraktım Aden'i. Ben de yaptırayım, sonra yanlarına geçeceğim. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Güzel bir şeyler gidecek. Hatta bir şey daha var, onu Alp'e söylemedim, sürpriz. İzin vermez diye söylemedim, sürpriz yapacağım. Çok güzel bu. Ya bu çok güzeldi. Burası bitti. Enfes oldu. Şimdi işlem bacakta. Şimdi bacağıma başlayacağız. Alp de şimdi <laughs> fotoğrafına falan istedi, onu attım. Onay versin, hemen başlayalım. <laughs> Arkadaşlar dövmelerim bitti. Şöyle gör. Şimdi arkadaşlar akşam otele geldik. Yemek yedik şimdi annemler, Alp, Aden hep birlikte yemek verdik. Ben tatlı yiyoruz şimdi.
Tatlı yiyoruz.
Ya ben o kadar unuttum ki video çekmeyi artık böyle şey elim hiç kameraya gidip böyle video falan çekmiyorum. Unuttum yani bildiğiniz, tekrardan alışmam lazım. Bir ara sürekli şey yapıyordum, çekiyordum ama biraz ara verdim. Bu arada havalar biraz serinledi. Şu an Antalya'nın böyle en sevdiğim havasındayız. Mesela şu an biraz üşüyorum. Üzerime sivit aldım. Onu giyerim mesela birazdan. Bu arada dövmelerim şöyle düştü şeyler jileti. Bak Aden'in de dövmesi var. Evet gördünüz mü? Aden'in de çok güzel bir dövmesi var. Şimdi biraz çay var söyledik. Çayımızı da içelim. Sonra aşağı ineceğiz. Mini disco'ya gideceğiz. Teşekkür ederiz.
Anne izliyorsun şu an?
Hı?
Ne izliyorsun?
İzlemiyorum annem video çekiyor. Evet şimdi Aden'i mini disco'ya götürüyoruz.
Aa, Aden sen mini diskoda maskeni de kapatırsın.
Orada biraz oyun oynayacak arkadaşlar. Biraz dans etsin. Bu arada annem de otele ilk defa geldi bugün. Nasıl anne, beğendin mi oteli?
Güzel, çok güzel.
Aden diyor ki anne bak burası bizim otel.
Yemek seçeneğimi ben balıktan yana kullandım. Çünkü Selda'ların evinde balık asla yenmiyor.
Evet biz balık yemiyoruz.
Ben Antalya'ya ne zaman gelsem hiç balık yiyemiyorum. Ben de bugün 3 çeşit balık aldım yedim.
Aç kal. <laughs> Afiyet olsun annem.
Yoksa balıksız kalıyorum.
Gel anne.
Eller eller sap sap sap, ayaklar rak rak rak. Bir sağa bir sola.